Ya zorba mısın sen be? Ne yapıyorsun? Çok mu komik? Bir de gülüyorsun. Delirdin mi sen?
Bütün gece kavga etmek istiyorsan ederiz. Film izlemek istiyorsan izleriz. Başka bir şey yapmak istiyorsan söyle.
Allah Allah, sen benim ne istediğimle çok mu ilgilisin sanki? O yüzden mi gittin dün gece? Ha, ben senin ne istediğini anladım. Gitmek istiyorsun. Hadi çık git arkadaşım. Ne değişti dün geceden beri?
Ben dün gece de gitmek istemiyordum.
Öyle mi? Ay, kıyamam gerçekten mi? Şu kapıdan çıkarken içim acıdı desene.
Senin aklın karışıktı. Aklının karışıklığından, kırgınlığından faydalanmış gibi olacaktı. Öyle düşünecektin.
Ay çok iyi oldu gitmen. Bak şimdi kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben seni çözdüm artık biliyor musun?
Hı.
Senin nöronların yanlış bağlanmış. O yüzden ben ne yapsam ne desem sen zaten başka bir anlam çıkaracaksın. Madem öyle oturursun dizimin dibinde, aklın falan da karışmaz.
Ben kimsenin dizinin dibinde oturmam, anladın mı?
Hiç sorun değil Selin'cim. Ben senin dizinin dibinde oturuyormuşum gibi düşün o zaman.
O ne demek?
Her gün ofiste ne yaptığımı bileceksin. Zaten evde de beraberiz. Aklını karıştıracak, seni meşgul edecek bir şeyler olmayacak. Ha aklın karıştı mı? Ben hemen müdahale edeceğim. Çünkü yalnız başına kaldığın zaman kafanda kuruyorsun. İkimiz de altından kalkamıyoruz sonra.
Allah Allah. Buyur müdahale et. Nasıl yapacaksın? Benim aklımda çok deli fikirler var kiminle birlikte olmak istediğinle ilgili. Ve o kişi ben değilim. Hadi müdahale et. Ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Öyle.
Bu yaptığın gerçekten...
Kimi istediğimi anlatıyor.
Çekil, ben odama gideceğim. Çekil.
İyi geceler sevgilim.
Ya ben adama diyorum ki ben bıraktığın yerde duracak kadın değilim. Ben senin koyduğun yerde durmam. Beni tutacak kapı, kilit, pencere, kural daha icat edilmedi diyorum ama bu ne yapıyor? Bildiğini okuyor. İyi, peki. <laughs> Tamam. Sen madem bildiğini okuyorsun, ben de bildiğimi okuyacağım. Sen madem Aydın'ın evini biliyorsun, ben de senin bilmediğin bir yere giderim o zaman.
Ah be Çiçi. Öyle bakma bana. Yani tamam ben de bayılmıyorum yani seni, sizi sıcacık evimi bırakıp otele gitmeye ama ne yapayım ya? Adam anlamıyor ya, anlamıyor. Bir de aynı evdeyken daha fazla nereye kaçabilirim ben? Bir de zaten geçen gece mutfakta olanlar yani... Of, çok kötü oldu, çok. Çiçi. Ama çok güzeldi biliyor musun? Sanki böyle nefesim kesildi gibi oldu. Yani sanki bir anlığında dünyada her şey mümkünmüş gibi hissettim biliyor musun? Ama çok kötü oldu. Hayır, çok kötü oldu ya. Zaten ortalık karışık. Şimdi sırası mı canım? Hem ben zaten çok sinirliyim. Çok sinirliyim ve şu an sinirim geçmeden benim bu evi terk etmem lazım. Hadi bakalım.
İstediğin kadar kudur. Çok güzel. Yeter ki benim yanımda kudur.
Ya Çiçi, tamam merak etme. Otele yerleşince Demir'i arayacağım. Zaten iş yerinde de göreceğim. Öyle pranga mahkumu gibi ikimizi birbirimize bağlayarak hiçbir şeyi çözemeyeceğimizi öğrensin. Evet.
Of be Demir. Yok artık ya. Kilidi mi değiştirdin? Nasıl ya? Niye açılmıyor bu kapı? Ya inanamıyorum ya. Bu kapıya da kilit taktırmış. Resmen hapis. Sessizce gidecektim. Ama bunu sen istedin.
Ne yapıyorsun Selin?
Sen beni burada zorla tutamazsın.
Hiçbir yere gidemediğine göre tutuyorum demek ki.
Ya kapının kilidini değiştirmişsin. Buraya da kilit takmışsın.
Evet. Ne kadar inatçı olduğunu bildiğim için bazı önlemler aldım.
Demir şu sandalyeyi bırak.
Sandalyeyi tutuyorum Selin. Kırılmasın diye. Yoksa camın kırılacağından değil. Muharrem Usta bugün gelip bütün camları değiştirdi.
Nasıl ya? Kırılmaz cam mı taktırdın? Bütün eve.
Hı hı. Ayrıca bütün pencerelerde arkadan takılı emniyet kilitleri var.
Senin bu yaptığına zorla alıkoymak denir. Suç bu suç. Yarın ben seni gidip şikayet etsem ne diyeceksin hakime?
Seviyorum hakim bey.
Demir yani sen bütün çıkış noktalarını kapatmışsın. Ya acil bir şey olsa, ya yangın falan çıksa o zaman nasıl çıkacağız evden?
Ön kapıdan tabii ki Selin. Bende anahtar var.
Aa iyi. Bana da ver o zaman.
Ama senin ihtiyacın yok ki. Sen benimle eve girip benimle çıkıyorsun zaten.
Demir. Demir.
Demir! <laughs> Ya. Demir. Sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Bu gece sadece ikimiz. Daha bu sabah barıştık. Kıyamet kopsa bunun bozulmasına izin vermeyeceğim.
Bizim niye iki sakin günümüz yok?
Çok heyecanlı bir hayatımız var diyelim.
İşte ama biraz monotonluk hiç fena olmaz.
Oralara da geleceğiz. Zamanla. Gerçi bu seninle pek mümkün değil ama
Ha, <laughs> bütün olayı ben çıkarıyorum yani.
o kadar başka bir şey söyledim ki.
Ya. Ne söyledin?
Nasıl bu kadar tatlı olabiliyorsun dedim. Acaba biraz daha sessiz olsak mı dedim. Hadi başarabilirsin. Bak seninle dans etmeye çalışıyorum burada.
Ya Demir, sürekli bir şey söylüyorsun benim kafam...
Karıştı mı kafan?
<laughs> Çok. Senden öğrendiğim şeyleri göstereyim mi? Nasıldı? Böyle yapıyorum. <laughs> Ya tamam hadi. Demir, sana bir şey sorabilir miyim?
Hı. Hayır.
Ya Demir vallahi bizimle ilgili, işle ilgili değil lütfen.
Sor Selin.
Heh. Şimdi Demir, biz yeniden birlikteyiz ya.
Değiliz.
Nasıl yani? Niye? Değil miyiz?
Ben ayrıldığımızı hatırlamıyorum. İstersen birlikte sayalım. Önce tartıştık. Kavga ettik. Ormanda beni kurtardın. Öpüştük. Sarıldık. Eve geldik. Sonra yine tartıştık. Yine öpüştük. Yine sarıldık. Kız istemeye gittik. Hı. Biraz daha tartıştık. Biraz daha öpüştük. Bol bol sarıldık. Ve buradayız. Ha bir de arada iki defa evi terk etmek var ama ayrılık yok.
Evet Demir. Elimde mektup var yani mektup. Ayrılık mektubu. Şimdi ben onu mahkemeye versem kanıt diye kabul ederler.
Yine konudan mı sapıyoruz acaba? Sen başka bir şey diyecektin galiba.
Evet doğru söylüyorsun. Sen benim yine aklımı karıştırdın. Ben <clears throat> ne diyordum? Ha şey diyordum ben artık bundan sonra hiçbir şeye takılmayacağım. Takılmıyorum. Bitti. Takılmayacağım. Hiçbir şeye. Görürsün bak. Hiçbir şeye takılmayacağım. Görürsün.
Bravo, çok iyi gidiyorsun. Sakın bozma. Devam et böyle.
Aman be Demir bir dakika.
Tamam.
Şimdi bak. Biz birlikteyiz ya.
Hı hı.
Yani aramızda da bir sorun yok. Süper. Şimdi birbirimizi daha iyi anlıyoruz artık. Şimdi ben eve döndüm. Sen de eve döndün.
Evet.
Yani artık mutlu olmak için aramızda hiçbir engel yok. Yani istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
<laughs> İstediğimiz her şeyi.
Hı hı.
Anladım. Emin misin? Yani ben böyle bir şeyi üstelemek istemem çünkü.
Aa, nasıl yani? Niye anlamadım?
Yani sen biraz geriliyorsun sanki.
Yok. Gerginlik hiç yok.
Öyle mi?
Şimdi ben düşündüm, taşındım. Yani bu daha ne kadar böyle devam edebilir dedim.
Doğru. Yani doğru demişsin onu. Eğer sen de böyle hissediyorsan.
Evet. Bence zamanı geldi. Yani ama tabii senin fikrin de önemli. Sonuçta seni de etkileyecek bir karar. Yani biz bu kararı alırsak eğer sonra geri döndüremeyiz.
Tabii nasıl geri döndüremezsin bunu. Yani büyük bir adım bu. Ama ben tamamen seninle aynı fikirdeyim. Yani tamamen sen ne dersen o. O yani.
Tamam o zaman. Ben daha fazla beklemek istemiyorum. Artem'in defteri artık kapanabilir dedi Eylül. Oh be <laughs> tamam kapansın gitsin. Vallahi biz artık uğraşmayalım Artem'in toparlansın diye. Artem'im yok artık. Ben işle güçle ilgili bir şey düşünmeyeceğim artık. Sen de düşünme.
Sen onu diyordun sen.
Evet. Yani Burak'la Eylül artık birlikte. Artık durum daha da tuhaflaşıyor. Yani ben onlarla yüz yüze gelmek zorunda kalmak istemiyorum artık.
<laughs> Onu zaten ben de öyle düşünmüştüm.
Oha, süper o zaman. Biz bize odaklanalım artık.
Ha? Bak ne kadar güzel bir fikir. Bize odaklanalım.
Ay, çok hassas bir konuşmaydı. Yaptım bitti vallahi. <laughs> Çok rahatladım. Ay sevgilim, bu arada yemekler çok güzel olmuş. Ama artık ben çok yoruldum çünkü çok zor bir gündü biliyorsun. O yüzden ben yatayım artık. Yarın yeni bir gün. Ah be sevgilim. Seni çok seviyorum. İyi geceler.
Sevgilim, ben de seni çok seviyorum. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.